Şöyle güzel bir uykuyu hepimiz çok severiz, değil mi? Ama ya ne zaman uyuyacağımızı kontrol edemiyor olsaydık? Düşünsenize, hayatınızın en önemli anında, mesela bir sunumun tam ortasında ya da daha da fenası araba kullanırken aniden uykuya dalıyorsunuz. Şimdi bunu bir de genişletelim. Sadece siz değil, gezegendeki herkes ama herkes aynı anda uykuya dalsaydı. İşte bugünkü düşünce deneyimiz tam olarak bu. Eğer bütün dünya yedi milyardan fazla insan aynı anda uykuya dalıp yine aynı anda uyansaydı ne olurdu? Bu durum bir ütopya mı yaratırdı yoksa tam bir kaos mu? İlk başta kulağa harika geliyor, değil mi? Sanki herkesin aynı anda dinlendiği, mükemmel senkronize bir rüya gibi. Zaten gittikçe küreselleşen bir dünyadayız. Farklı kıtalardaki insanlar sürekli birlikte çalışıyor ama o can sıkıcı saat farkları hep bir sorun. İşte herkesin aynı anda uyuduğu bir dünyada bu sorun tamamen ortadan kalkardı. Mükemmel bir şekilde birleşmiş bir gezegen hayal edin. Faydalarını bir düşününce insan heyecanlanıyor. Mesela küresel ekipler saat farkı diye bir dertleri olmadan mükemmel bir uyum içinde çalışabilirlerdi. İletişim dünya çapında hiç olmadığı kadar akıcı hale gelirdi. Hatta gezegenimiz bile her gün sekiz saatlik bir mola verirdi ve hep birlikte müthiş bir enerji tasarrufu sağlardık. Rüya gibi, değil mi? Yani bu hiper bağlantılı dünyamız için sanki mükemmel bir çözüm gibi duruyor ama keşke her şey bu kadar basit olsaydı. Çünkü bu senkronize rüyanın bir de madalyonun öbür yüzü var ve o yüz tam bir biyolojik kabus. İşin içine kendi doğamız girdiğinde o pembe tablo bir anda tuzla buz oluyor. İşte o büyük çelişki tam da burada başlıyor. Bir yanda küresel birlik vaadi var, diğer yanda ise biyolojik kaos gerçeği. Herkesin aynı programda çalışması fikri aslında dünyanın yarısının kendi bedenine adeta savaş açması demek. Bunun sebebi de sirkadiyen ritim, yani vücudumuzun kendi iç saati. Bu saat temel olarak aydınlık ve karanlığa göre ayarlanmış durumda ve bizim uyku uyanıklık döngümüzü düzenliyor. Kısacası bizim biyolojik programımız bu. Şöyle bir örnek verelim. New York'ta saat gece onda, herkes uykuya daldığında Tokyo'da saat sabahın on biri olurdu. İnsanların pırıl pırıl güneşin altında uyuması gerekirdi. Bu milyarlarca insan için kendi biyolojilerine karşı bir isyan başlatmak demek. Ve bu isyanın bedeli de gerçekten çok ağır olurdu. Sürekli vücut saatinize karşı yaşamak ilk önce hafızanızı ve zihinsel becerilerinizi zayıflatırdı. Güneş ışığından mahrum kalmak ciddi vitamin eksikliklerine yol açardı. İşin en korkutucu yanı ne biliyor musunuz? Bunun depresyon, kalp hastalıkları ve hatta bazı kanser türleri riskini arttırdığı biliniyor.
Peki ya o başta öve öve bitiremediğimiz üretkenlik? Aslında artmak yerine resmen çakılırdı. Vücut saatine karşı çalışan bir insan asla tam potansiyeliyle çalışamaz. Üstelik tarım gibi doğrudan güneş ışığına bağımlı olan sektörler ne yapardı? Onlar için durum çok daha vahim olurdu. Şimdi de en büyük vaatlerden birine, yani çevresel faydalara gelelim. Kötü haber şu ki bu da büyük bir yanılsamadan ibaret. Hani gezegenimiz her gün sekiz saat dinlenecekti ya, kulağına kadar hoş gelse de bu ne yazık ki tehlikeli bir hayalden öteye gidemiyor. Bu söz durumu mükemmel özetliyor aslında. Kirlilik ve kaynak tüketimi ortadan kalkmaz, sadece yoğunlaşır. Yani tüm bu çevresel yük hepimizin uyanık olduğu o on altı saatlik zaman dilimine sıkışırdı. Daha az değil, daha yoğun bir kirlilik. Ama en büyük, en yıkıcı tehdit hepimizin her saniye kullandığı bir şeyde gizli. Elektrik. Her gün yaşanacak o küresel felaketi bir hayal edin. Önce sekiz saatliğine dünya kararır ve elektrik talebi aniden sıfıra düşer. Ama sonra milyarlarca insan aynı saniyede uyanıp ışıklarını yaktığında, kahve makinesini çalıştırdığında, telefonunu şarja taktığında ne olur? Şebekelerde hayal bile edilemeyecek bir talep patlaması yaşanır. Ve sonuç, kaçınılmaz bir sistem çöküşü. Dünya çapında elektrik kesintisi artık bir ihtimal değil, günlük bir rutin olurdu.
Ve işte tam bu noktada asıl gerçeği anlıyoruz. Bizim o birbirine uymayan sorun olarak gördüğümüz programlarımız var ya, onlar aslında çözülmesi gereken bir sorun değil. Tam tersine, dünyamızı ayakta tutan görünmez bir motor. Bize kaos gibi görünen şey aslında sistemin dengesinin ve dayanıklılığının ta kendisi.
Sonuç olarak bu düşünce deneyi bize şunu gösteriyor. Bazen en iyi niyetli, en mantıklı görünen çözümler bile ne kadar beklenmedik, ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabilir. O zaman son bir soru da size. Eğer insanlığın tek bir yönünü herkes için senkronize etme gücünüz olsaydı bu ne olurdu? Ve bunun farkında olmadığınız, öngöremediğiniz bedeli ne olabilirdi?